Profesör Doktor Fahri Yetişir ile Sağlığınız Özel programına devam ediyoruz. Bu bölümde gerçekten yine çok önemli bir konuyu ele alacağız. Kadın doğum, genel cerrahi, hasta sağlığı açısından çok önemli bir konu. Endometriozis, bu konuyu ele alacağız. Bu konuyu ele alırken bu konuda gerçekten çok emek vermiş, mesleğinin tam zirvesinde olan bir hekim arkadaşımız gelecek. Kadın doğum uzmanı, operatör doktor Alptekin Alagöz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam, Alptekin Alagöz kimdir? Şöyle kısaca bize tarifleyebilir misiniz?
Tabii yani meslekte 20 yılımı doldurdum. Ankara, evet, Ankara Hacettepe mezunuyum.
Zirvesinde diye o yüzden dedim zaten. <laughs>
Uzmanlığı Zekai Tahir Hastanesi.
Aynı okuldanız biz sizinle.
Evet, Zekai Tahir'den aldım uzmanlığımı. Daha sonra da tüp bebek ilgi alanında bir 15-16 yıldır da hem jinekolojik ameliyatlar, endoskopik ameliyatlar olsun, hem infertilite tüp bebek hastaları olsun. O konuyla ilgili görevime devam etmekteyim.
Hoş geldiniz tekrar hocam.
Hoş bulduk.
Endometriozis nedir hocam? Yani bunu bize hastaların, halkın anlayacağı dilden anlatabilir misiniz?
Anlatabiliriz. Şöyle diyelim, adet gören hanımların rahimin içerisindeki endometriyal hücrelerin ya da ona benzer dokunun rahimin içerisinde değil de rahimin dışarısında yerleşmesiyle kronik enflamatuar ağrılı bir hastalık. 100 yıldan fazla tanımlanmış sosyal bir hastalık, aynı zamanda cerrahi bir hastalık, aynı zamanda infertilite tüp bebeği ilgilendiren bir hastalık, aynı zamanda da sosyal hayatımızı da tamamıyla kaplayan bir hastalık. En önemli şikayetlerin arasında ağrı ve kısırlık, infertilite gelmekte. Toplumda görülme sıklığı aşağı yukarı prevalansı tam bilinmemekle birlikte %2 ila 10 gibi bir rakam söylenmekte. Tahmin edilen dünyada 200 milyondan fazla endometriozis hastası olduğu ve bunlardan dolayı da tedavi gördüğü bilinmekte. Çok çeşitli tedaviler olmasına rağmen de tanı koyma süreçleri biraz uzun ve geç. En erken tanı koyma süresi 7 ila 8 yıl, ortalama 10-12 yılda bulabilmekte. Yani bir 10 yıl gecikmeyle endometrioz tanılarını alabiliyor hastalar. Çok basit bir ağrı kesiciyle ağrıları gideren bir hastalık da olabilmekte ama çok uzun süren tekrarlayan cerrahilerle de hastalar vakitlerini hastanelerde geçirmekte.
Tanı nasıl konulur hocam? Bunlar da şikayetlerini anlattınız ama şikayet dediğiniz gibi karın ağrısı oluyor. Daha çok özellikle adet dönemleriyle uyumlu karın ağrıları oluyor. Onun dışında gebelikte sorun olabiliyor, yaşayabiliyor. O sebeple gelebiliyor.
Evet. Evet.
Başka herhangi bir belirtisi var mı?
Ağrılar genellikle bütün şikayetleri kaplıyor genelde. Yapılan ameliyatların birçoğu da ağrıya yönelik oluyor. Genellikle adet dönemlerinde, ilişki dönemlerinde veya idrarını yaparken ya da büyük tuvaletini yaparken zorlanma ve ağrıyla karakterize. Bazen dönemsel, bazen dönemden bağımsız. Bazen cerrahi yara yerlerinde de ağrı olabiliyor bu tür hastalarda. Ağrıları ana şikayet olması da birçok şeyde bizim hastalara tedavi vermemizi mecbur kılıyor.
Evet.
Teşhiste öncelikle bir fizik muayeneyle başlanıyor aslında. Pelvik muayenede bir spekülüm muayenesi ya da dijital muayeneyle başlanıyor ama tanı koymanın süresi uzun olduğu için de tanı koymadaki parametrelerde de teşhis metotları da biraz güç ve geç oluyor. Ne fizik muayenede, ne pelvik muayenede, ne de basit bir ultrasonda bazen endometrioz tanısını koyamayabiliyorsunuz. Bundan dolayı da geç kalıyorsunuz.
Hı hı.
En basitinden her hastanede, her doktorun elinin altında olan ultrasonografilerle, görüntüleme metotlarıyla başlayıp MR'la sonuçlanıyor. Kan testleri çok fazla bize bu konuda bilgi vermiyor. Çok zorda kaldığımız durumlarda hastada endometriozizi düşündüğümüz takdirde yani nedene yönelik ampirik tedavileri bile başladığımız olabiliyor. Ama ultrason ve MR'ın bize bir sonuç vermediği takdirde de biz genelde laparoskopi ile teşhisi doğrulamak istiyoruz.
Yani eğer tanı koyamadıysanız MR veyahut da tomografi veya da görüntüleme yöntemleriyle hastanın şikayetleri devam ediyor, ağrısı devam ediyor. O zaman ameliyata alıp bir delikten girip içeriği kamerayla görüp teşhisi öyle de teyit edebiliriz.
Teşhis için genellikle biyopsi de önerilmektedir. Ama 20 yıldır söylenen bir bu dogma aslında klinik bir bilgi. Histolojinin bile endometriozi doğrulamayabildiği ama illaki histolojik tanı da artık bizim için şart değil.
Evet.
Bazen tesadüfen bir doğum sırasında bile endometriozi görebiliyoruz. Çünkü hastaya hiç şikayet de vermeyebiliyor bu tür semptomlar. Ultrasonografi veya MR'ın veya laparoskopinin bile bulgu vermediği hastalarda direkt tedavi de verebiliyorsunuz.
Evet. Peki bir görülme yaş grubu var mı? Veyahut da şu hastalarda veyahut da şu insanlarda daha çok görülür dediğiniz bir grup var mı?
Aslında aile öyküsü gibi şeyler önemli olsa da daha çok böyle adolesan çağda, ortaokul, lise çağlarında yani adet görmeye ilk başladığından menopoz çağına kadar da bir süreçte, yani neresine baksanız 20-30 yıllık bir süreçte bir kadının hayatına Damga vurabilir, iz vurabilir. Genç kızlarda okul başarısızlığından tutun menopozlu bir hastada menopoz, yani adetleri bittikten sonra bile şikayetleri devam edebilmekte.
Evet. Peki burada endometriozisteki tedavide ne yapıyoruz hocam? Nasıl başlıyoruz tedaviye?
Tedavi aslında asıl tedavimiz bizim genellikle hep ağrıya yönelik. Yani kişinin ağrısı sosyal hayatını, iş hayatını, eğitim hayatını, cinsel hayatını mahvettiği için biz genellikle ağrıya yönelik tedavilerle başlıyoruz. Ampirik olarak bazen hastaya, eğer hasta laparoskopi istemediği takdirde en basitinden bir ağrı kesiciyle başlayıp hormonlarla devam ediyoruz. Ama ağrı tabii ki tedavi ilaçlarla yanıt vermeyen endometriozis ağrılarında da genellikle laparoskopiye gidiyoruz. İleri evre endometriozislerde eğer yumurtalıkta bir çikolata kisti varsa bu çikolata kistinin çıkartılması ağrıda ciddi bir şekilde azalma sağlıyor.
Evet. Ağzınıza sağlık hocam. Peki endometrioziste cerrahi medikal tedavi biraz bahsettiniz ama onu biraz açabilir misiniz? Yani hangi hastaya cerrahi, hangi hastaya medikal tedavi? Cerrahi sonrasında da medikal tedavi devam edecek miyiz? Yoksa cerrahiden sonra her şey bitiyor mu?
Hastaya çok iyi anlatmanız gerekiyor. Laparoskopinin faydaları, ilacın faydaları. Tabii ki vermiş olduğunuz tedaviye rağmen de endometriozisin yıllar sonra tekrardan karşısına çıkabileceğini, hasta bunların içerisinden herhangi bir tanesini seçebilmeli. Çünkü uzun bir maraton, uzun bir yolculuk endometriozis. Ne 3 günde, ne 5 günde, ne de 10 yılda çözebileceği bir mesele değil. Ağrıya yönelik ameliyatlarda endometriotik lezyonların ve hatta derin endometriozdeki nodüllerin çıkartılması hastanın hayat kalitesi inanılmaz arttırırken, üremeye doğru yani ya da çocuk isteği olan bir hastada da üremeye yönelik tedavileri de planlaması gerekmekte. Yumurtalık rezervi ile ilgili yapılan ameliyatların ters olarak ilişkisi olduğundan dolayı da hastanın çocuk isteğini, çocuk planını da ciddi şekilde masaya koyması gerekmekte.
Evet, aynen bu soruyu soracaktım hocam ikinci soruda. Endometriozisin gebelikteki yeri nedir? Yani gebeliği, yani tabii ki ister istemez bir şekilde kötü etkileyeceği benim hissiyatım da var ama siz buna ne diyorsunuz? Endometriozis nasıl etkiler? Endometrioziste gebe kalınabilir mi? Gebe kalınması için hekimin ve hastanın yapacağı şeyler neler?
Şimdi infertil hastaların neredeyse %50'sinde endometriozis var. Endometriozis hastalarının da neredeyse %50'sinde infertilite var. Hastayı gebe bırakmak için yardımcı üreme tekniklerinden aşılama veya tüp bebeğe başvurması, hızlı bir şekilde gebe kalmasını sağladıktan sonra da gebelik takibinde de ciddi ve yakın titiz bir tedavi almasını tavsiye ediyoruz. İlk 3 aylık gebelik sürecince en sık endometriozisle karşılaştığımız problemler ya erken gebelik kaybı düşük ya da dış gebelik görülme sıklığında artıştır.
Hı hı.
İlk 3 ayı başarıyla geçen gebelerin de sonraki aylarındaki takiplerinde genellikle plasentanın yanlış yerleşmesi, Kanamaların devam etmesi, erken doğum sıklığının artması, bebekte gelişme geriliği, doğum sonrası kanama ya da mevcut bir çikolata kistinin gebelik takibinde karın içerisinde patlaması, kanaması ile ilgili birden fazla komplikasyonla da karşılaşabilir hastalar. Bunlar da ciddi şekilde anlatarak uyarılması gerekiyor. Gebelikteki sorunlar yakın takiple genellikle iyi huylu, takip edebilir, çözülebilir sorunlar olduğunu düşünüyoruz.
Yani burada sizin söylediğiniz takip çok önemli.
Evet.
İlk muayeneden itibaren hekimle hastanın ilişkisi ve buradaki sürecin hastaya çok iyi aktarılması ve hastanın da çok iyi takip edilmesi gerekiyor. Çünkü ilerleyen dönemde istenmeyen bir sürü komplikasyonlar da gelişebilir. Bunlara hazırlıklı olmak lazım.
Vallahi hastanın da doktorun da endometriozu biliyor olması lazım ilk başta.
Peki işte burada gerçekten iş biraz zor. Çünkü endometrioz gerçekten bir sürü şeyi etkileyebiliyor. Bizim de genel cerrah olaraktan gördüğümüz endometriozis gerçekten bir sürü şeyi taklit edebiliyor.
Görmüşsünüzdür.
Ve bazen de tedavisi çok zor. Özellikle ameliyat esnasında çok kötü o çikolata kisti, endometriomalar bazen kanser ameliyatlarından daha zor oluyor. Çünkü çok feci yapışmış oluyor ve oradaki diğer hayati organları korumak bazen zor oluyor.
Evet, maalesef.
Biz bazen rektumu aldığımız oluyor o ameliyatlarda. Gerçekten endometrioma bazen bela bir şekilde karşımıza gelebiliyor. Tabii ki hiçbir hastada böyle bir hastalık olmasın dileğimiz.
Evet.
Ama olursa da doğru tedavileri doğru yerlerde almalarını kesinlikle tavsiye ederiz.
Evet.
Peki hocam, şimdi bu hastalar gerçekten en önemli şey sizin söylediğiniz gibi ağrı bu hastalarda. İkinci de üreme ile ilgili problemler.
Evet.
Bu üremede medikal tedavi olaraktan bunlara ne yapıyorsunuz? Nasıl bir protokol izliyorsunuz?
Genellikle üreme isteyen, çocuk tedavisi isteyen, bekleyen hastalar ameliyattan sonra uzun süre hormon baskısı altında bırakmadan yardımcı üreme teknikleri ve veya daha basitinden bir aşılamayla çocuğa yönelik tedavileri almalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü ameliyattan sonra her geçen sürede endometriozisin ilerleyeceği, tekrar edeceği, nüksedeceği bilgisinden dolayı bilgisini vererek hastanın en kısa sürede bir tüp bebek merkezinde tedavisini planlamasını tavsiye ediyoruz. İvedi olarak gebe kalmasını istiyoruz. Çünkü yapılan tedaviler yumurtalık rezervine olumsuz katkı verme ihtimalleri her zaman olabileceği için de geçmişinde bu ameliyatı yaparken onlara da bu bilginin doğrudan verilmesini istiyoruz. Üreme ile ilgili planı olan çiftlere, anne ya da babalara genellikle biz medikal tedavi pek vermemeye gayret ediyoruz ki yumurtalık baskısı altında daha iyi bir verim alabilmek için.
Peki hocam şimdi endometriozis nedeniyle medikal tedavileri denediniz, başarı sağlayamadık. Ameliyata karar verdik. Ameliyattan sonra tekrar nüksetme oranı nedir? Ya da şöyle soruyu, nüksetme oranı cerrahi becerisizlik veya da başarısızlık mı? Bazı imkansızlıklar nedeniyle tamamen kazanamayabilir. Buradaki kalan eser dokulardan dolayı mı nüksediyor yoksa bu hastalığın fıtratı mı bu? Tekrar kendini ortaya koyabiliyor mu?
İkisi de doğru. İyi bir elden, iyi bir uzman tarafından, iyi bir endoskopi ameliyat yapılmadığı takdirde bazen çikolata kistlerinin içeriği boşaltılarak oraya elektrokoter gibi tedaviler yapan bakışlar da var. Ama tamamen çikolata kistinin zarıyla, dış duvarıyla birlikte alınması gerektiği, ona uygun bir lazer tedavisiyle başarının şansının, nüks ihtimalinin iyi ellerde %5-10 civarında bildirilen literatür rakamları da var ama %5 ile 75 arasında bir geri dönüş olduğu söyleniyor. Neden geri döndüğü konusunda da endometriozisin hiçbir zaman bitmeyeceği, yani menopoza kadar yumurtalık fonksiyonları devam eden bir, adetleri devam eden bir kadında endometriozin her zaman dönme ihtimali vardır. Siz ne kadar iyi ameliyat yapsanız bile, iz bırakmasanız bile arkanızda bunlar olabilir. Rutinde zaten ameliyat sonrası 2 yıl en az hormon baskısı altında kalmasını tavsiye ediyoruz hastaların. Bu nüksü engellemek için.
Peki nüks olduğu zaman yapılacak tedavi değişiyor mu? Primer hastalıktan farkı ne?
Aslında yine cerrahi ya da hormon tedavisine devam ediyoruz.
Yine başa dönmüş oluyoruz.
Tamamen aynen. Çünkü bahsettiğim gibi endometriozi ne 5 yılda ne 10 yılda çözebilecek bir meselesi değil. Kümülatif, birbirinin üzerine eklenerek giden, içeride batın anatomisini değiştiren, yapışıklıkla devam eden bir süreç.
Hı hı.
Siz batın ameliyatı yapsanız dahi, endometriomayı çıkarsanız dahi içerideki yapışıklık tekrar edebilir, tekrardan ortaya çıkabilir. Anatomiyi restore ederken bunlara dikkat etseniz dahi tekrardan endometriozis başladığı yerden, kaldığı yerden yoluna devam edebilir.
Tamam. Peki her yaşta tedavi aynı mı yoksa adolesan yaş grubunda vereceğiniz tedavi değişiyor mu?
Adolesan çağdaki genç kızlarda da yapılan teşhis eğer doğru ise ya da laparoskopiye kadar genelde gitmiyoruz ama bir ağrı kesiciyle başlayıp genellikle en basitine bir doğum kontrol hapı kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Ki o süreci kısaltalım, hastalığın da en azından ilerlemesini durduralım diye. Ama tabii bizim toplumumuzda da biraz ağrı kesiciye bir kullanmama yatkınlığı, biraz da ön yargısı var. Adetlerle ilgili ağrıları kesmedeki birinci silahımız aslında basit bir ağrı kesici.
Evet.
Hormon preparatlarını da kullanabiliyoruz. Onların da ciddi yan etkileri olmasına rağmen çocuklarda, adolesan çağındaki genç kızlarda da, okula giden kızlarda da hormon tedavilerini 12 ay, 24 ay uzattığımız oluyor.
Hı hı.
Peki hocam, burada şimdi endometriozun peki menopoz döneminde nasıl bir şey değişiyor? Burada olay biraz daha alevi düşüyor mu yoksa daha mı artıyor? Orada tedavi nasıl gidiyor?
Aslında teorik olarak endometriozisin menopozda bitmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü yumurtalık fonksiyonları bittikten sonra, ama yağlı dokuda da östrojen dönüşümü ve yapımı devam ettiği için de endometriotik lezyonların östrojene olan duyarlılığından dolayı da hastalığı devam ettirdiği bilgisiyle hastanın eğer ağrı şikayetleri devam ediyorsa menopoz sürecinde genellikle o yaş grubunda biz hastalara cerrahiyi komple rahmin alınmasını tavsiye ediyoruz. Eğer menopozal destek anlamında hormon ilaçları kullanılacaksa da kombine tedavilerle ilaçlarında düzgün bir şekilde ayarlanmasını, ileriki hayatında da kötü huylu bir hastalıkla karşılaşması açısından da uyarıyoruz.
Peki hocam, endometriozis hep sanki rahmin civarında bir şeymiş gibi konuştuk şu anda ama bizim de kendi deneyimlerimizde gördüğümüz çok farklı yerlerde görebiliyoruz.
Evet.
Özellikle ameliyat kesi yerlerinde veya karın içerisindeki herhangi bir yerde de görebiliyoruz.
Çok.
Bu nerelerde görünebilir ve bunların tedavisinde durum ne? Bir farklılık var mı?
Daha önceden laparoskopi ya da açık batın ameliyatı olmuş kadınların yara yerlerinde, kasık bölgesinde, diyafragmanın olduğu yerde ve göğüs kafesinde çok sıklıkla karşılaşıyoruz. Böyle adet dönemlerinde pnömotoraks, yani akciğerde dokusuyla plevranın arasında hava biriktiği durumlarda ağrı, göğüs ağrısı ve hatta öksürükle kan gelen hemoptizi hastalarında genellikle akciğerdeki lezyonlardan şüpheleniyoruz. Üriner sistemde aşağı yukarı bütün mesane, idrar yolları ve üreter gibi yerlerde genellikle nodüller görüyoruz, derin endometriozisi. Ve sıklıkla da sizin de ilgi alanınızda olan rektosigmoid bölgede, özellikle duvarda çok ciddi ağrılı endometriotik nodülleri, lezyonları görebiliyoruz.
Evet.
Bunları tek başımıza genellikle ameliyatlarını yapmayıp ilgi alanlı olduğu yerde genel cerrahi, göğüs kafesinde, torasik cerrahide ya da bir üroloji doktorundan yardım isteyerek birlikte takım çalışmasıyla bu ameliyatları genellikle yapıyoruz.
Gerçekten bu mesela benim kendi deneyimlediğim hastalar oldu. Endometriozis nedeniyle rektum rezeksiyon yaptığımız bayağı bir hasta oldu. Bunların dışkılaması değişiyor. Çok ciddi bir böyle hastanın bağırsak sistem hareketleri değişiyor.
Evet.
İlk başta biz tamamen bizimle ilgili bir şey sanıyoruz. Bazen hatta kolonoskopide, endoskopide görüyoruz. Oradan biyopsiler alabiliyoruz. Gerçekten endometrioz çok ilginç, ilginç bir doku. Her yere gidip sanki kanser hücresi gibi oraya gidip kendi hayatını sürdürebiliyor.
O yüzden ilginç bir yapı endometriozis gerçekten üzerinde durulması gereken bir konu. Peki hocam, asemptomatik endometriozis olabilir mi? Asemptomatik olursa da herhangi bir tedavi vermemiz gerekiyor mu?
Vallahi hastaları başka sebepten dolayı ameliyat ederken laparoskopi ya da bir sezaryen sırasında görmüş olduğumuz lezyonları biz genellikle hastalara söylüyoruz endometrioz olduğunu. Ama eğer hastanın ağrı veya çocuk isteğinde bir sıkıntı olmadığı takdirde biz bunların hiçbir şekilde tedavi vermiyoruz.
Hı hı.
Biz de hastalara sadece unutmaması gereken bir dipnot olarak, bilgi olarak söylüyoruz, geçiyoruz.
Peki endometriozise karşı korunma var mı hocam? Oluşmaması için yapılabilecek bir şey?
Vallahi tıbbi anlamda herhangi bir korunma yöntemimiz yok. Ne beslenme, ne spor, işte bir takım tavsiyeler ediyoruz. Beslenme alışkanlıklarında özellikle daha az yağlı, daha çok lifli gıdalar, belki Akdeniz tipi diyet, daha çok balık yemesi konusunda, daha çok spor yapması konusunda, kilo kontrolü konusunda, sigara ve alkolden uzak durması konusunda tavsiyeler verilse de primer korunma diye bir şey yok endometriozda.
Peki hocam bir de şimdi sonuçta endometriozis olması gereken yerde değil de olması gerekmeyen bir yerde gelişen bir hücre grubu gibi düşünürsek bunun bu özelliklerine bakınca biraz önce söyledim kanser özelliklerine benziyor.
Evet. Evet.
Peki kanser geliştirme potansiyelinde bir artış veya da kanserle ilişkisi ne hocam?
Evet, yani bununla ilgili bildirilen yumurtalık, meme ve hatta tiroid kanseriyle ilgili endometriozisin birlikte görülebildiği ve bu görülme sıklığını arttırdığı. Genele baktığınızdaki inanılmaz bir artış olmamakla birlikte %1'lik bir dilimde bu yumurtalık kanserde sıklıkta bir artış varmış gibi görülse de bu genellikle literatürde bir rakam çok ciddiye alınmıyor ama yine de hastaların tümör markerlarıyla görüntüleme metotlarının menopoz bitse dahi yakın takip ettirmesi gerektiğini ve hatta alacağı kombine ilaç tedavilerinde de bunlara dikkat edilmesi gerektiğini uyarıyor ve söylüyoruz. Her halükarda aile öyküsü ya da taşımış olduğu bir somatik mutasyon, germline mutasyonları yok ise hastaların normal bir hasta profilinden kanser taramaları açısından bir farkı olmadığını da söylüyoruz.
Alptekin Hocam gerçekten bizi hem literatür hem de kendi deneyimlerinizi, çünkü mesleğinizin gerçekten en zirve yaşlarındayken bize bunları çok gayet güzel, spontan aktardınız. Ağzınıza sağlık. Şöyle seyircilerimize ve de hastalarımıza iletmek istediğiniz bir slogan veya da son cümle var mı?
Sloganımız <laughs> endometrioziste yüzü gülmesi açısından ciddi anlamda tedavilerini asla bırakmamalarını tavsiye ederim. Yani menopoza kadar. Çünkü endometrioz biten bir şey değil. Ne şikayeti varsa hekimiyle, özellikle endometriozu bilen ve tanıyan iyi bir hekimiyle yola devam etmesini öğüt veririm.
Ağzınıza sağlık hocam. Evet, Alptekin Hocam'dan endometriozis konusunda detaylı bilgiler aldık.
Endometriozis nedir? Endometriozisin tanısı nasıl konur? Tedavisi nedir? Ne zaman medikal tedavi, ne zaman cerrahi tedavi yapılması gerekir? Ameliyat sonrasında nüks oranları nedir? Nükste nasıl tedavi edilecek ve bunların ileriki yaşamlarında nasıl olacak? Yani hekim hasta ilişkisinin ne kadar güçlü ve gerekli olduğunu çok net bir şekilde vurguladı bize. Ağzınıza sağlık hocam. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.